Ona soru soranlara çok laf sokuyor. Soru sormaya çekindim açıkçası. Aa, öyle bir şey yok. Sen ne sanıyorsun kendine? Yani sana da yuh, ona da yuh, hepinize yuh. Böyle işte bir yerden sonra amcaoğlun gibi davranıyorlar. Yuh artık yani, yuh. Aynı b***un laciverti yani canım. Yani 10 yıldır 4 erkek arkadaşlar. Çünkü onlar tam bir öküz. Çünkü öküz. Bana sürekli S-400'üm hoş geldin, bilmem ne füzem nasılsın gibi şeyler diyor. Ne şanslı bir kadınsın sen ya. Bunlar olan şeyler, gördüğümüz şeyler. Evlenmeden cinsellik yaşayabileceğimiz bazı yollar var. Yani o sana bir şey yapacağım diyor yani. Hani bir şeyi illaki sana çatır çatır yapacağım diyor. Onu yapamasak da o bunu yaparız, şöyle yaparız, böyle yaparız ama yine yaparız diyor. Anla sen de artık. Eline şeker verip kandıracak seni yani, inşaata çekecek. Tövbe yarabbim. Yuh artık yani, yuh. Merhabalar, Pelo ile İlişki Çıkmazı'na hoş geldiniz. Yeni bölümümüzle karşınızdayız. Bakalım nasıl sorular gelmiş? Hadi birlikte cevaplayalım o zaman. Arif'cim artık yolla. Arif'cim son dakikaya kadar asla yollamıyor biliyorsunuz. Aşık olduğum adamı tanıyamaz oldum. Eskiden yanıma gelirken kendine çok dikkat eden adam, şimdilerde yanıma gelirken bol sarımsaklı mantı yiyor. Yanına bile yaklaşamıyorum. Ne yapmalıyım? Sen de onunla mantı yemelisin. Birlikte yiyin mantınızı. Hani sen de sarımsak kokarsan onun da senin de birbirinize kokunuz gitmez diye düşünüyorum. Ama ha sen şu an şeye takılıyorsan bu adam neden böyle yapıyor? Neden artık hani böyle davranıyor diyorsan canımcım. Böyle işte bir yerden sonra amcaoğlun gibi davranıyorlar bu erkekler. Sanki bilmiyoruz. Şöyle enseye vur. O devamı bir şey vardı da onu şimdi söylemeyeceğim. Bir yerden sonra böyleler. Sen öyle olsan sana o bin tane laf söyler. Kendisi işte öyle sarımsaklı yer, ter kokar, çoraplarını ortaya atar. Bunlar olan şeyler, gördüğümüz şeyler ama asla görmek istemediğimiz şeyler. Bence bir konuş. Eğer olmuyorsa tatlım, herkese bir bay bay. O kadar yani. Sıradaki sorumuza geçiyoruz. Benim şahsıma gelen bir soruymuş. MM. Benim sorum Pelim Hanım'ın <laughs> şahsına. Ona soru soranlara çok laf sokuyor. Soru sormaya çekindim açıkçası. Aa, aşk olsun. Hiç öyle bir şey yapar mıyım? Geçen de yazmışsın zaten yorumun altına, abla ben sana 16 yaşındayım o yüzden abla dedim diye. Canım benim, ben de 19 yaşındayım. Aramızda 3 yaş fark var, bana tutmuş abla diyorsun. Sonra da ben kötü oluyorum. Ayrıca sorulan sorularda tam laf sokmalık. Böyle hani lafı gediğine tık oturtmalık dedikleri sorular olunca ne yapayım, laf sokuyorum. Normalde hiç öyle bir insan değilimdir. İçim böyle yumuşacık yani. Yumuşacığım, bir taneyim yani. Sen sor sorunu, söz veriyorum sana asla laf sokmayacağım MM'cim. Bundan sonra senin diğer sorunu bekliyorum. Öpüyorum seni. Eşim ticaret ile uğraşıyor ve eline geçen tüm parayı benim banka hesabıma ya da akşam geldiği zaman veriyor.
Para bende duracağına sende dursun diyor. Acaba para tutacağımı düşündüğü için mi böyle yapıyor? Yani beni mi deniyor anlamadım. Sence paradan harcamalı mıyım? EK. Ne şanslı bir kadınsın sen ya. Vallahi kaldı mı böyle erkekler? Sen de yani bunu kafana takıp niye bununla alakalı soru sordun hiç anlamadım. Harca ya. Bir kere senin eşinse seni niye denesin Allah aşkına, artık atmışsınız imzayı. Yani neyine deneyecek? Harca gitsin. Ayrıca ne kadarını harcayabilirsin? Tabii ki parayı muhtemelen elinde tutamıyor. Elinde tutamadığı için sana veriyor. Yani sana verdiği parayı da bu parayı niye harcadın diye soracak hali yok herhalde. Yani ben öyle düşünüyorum. Sen ne düşünüyorsun Arif'ciğim? Değil mi? Doğru, katılıyoruz. Yani o yüzden çatır çatır harca canım. İlla yani biriktireceğin bir kısmı da kalır diye düşünüyorum. Hepsini de harcama yani. Adam belki de yatırım yapmak için bir şey için sana veriyor o parayı. İdareli kullan. İdareli kullan, öp başına koy. Eski flörtünü geri döndürmek için tavsiye istiyorum Pelo, çünkü onu çok özledim. Ay minnoş. Üzüldüm. Boş ver, ne yapacaksın geri döndürüp? Niye ayrıldınız bir kere? Ya aldatmıştır ya bir şey olmuştur. Bir şekilde ayrılmışsınızdır. Ayrıldıysanız geri dönme. Döndürmeye de çalışma. Aynı bokun laciverti yani canım. Eskiden hiçbir şey olmaz. Ex'ten next no. Öyle bir şey yok yani. Olmaz. Ha, biz çok denedik onları. Özleme. Git başka şeyler özle. Boş ver onu. Onu unutarak bu arada onu kendine geri döndürürsün ama onunla asla barışmamayı kesinlikle kafana koymanı diliyorum. Ve seni de kocaman öpüyorum canım benim. Sevgilim aşının çipli olduğunu söylüyor ve olmak istemiyor. Aşı olmayan kişi cahil midir ve bununla bir ömür geçer mi? Yani o aşının neresinde olacak o çip? Ne yapacaklar o şeyin içine, nasıl enjekte edecekler yani? Hani nasıl olacak o iş? Bana bunu bir önce bir açıkla. Yani sevgilinin aşının çipli olduğunu düşünüyorsa ondan ayrıl. Çünkü muhtemelen geri zekalı. İnşallah tanıdık biri değildir, değil mi? Çipli olduğunu düşünüyormuş ya. Böyle bir şey yok. Bence gerçekten ayrılmalısın. Çünkü bayağı bir sıkıntılı bir durum. Aşı olmayan kişi cahil midir? Onunla ilgili çok fazla yorum yapamayacağım. Açıkçası ben de aşı olmaktan korkuyorum ama daha önemli bir problemin var. O da sevgilinin sağlıklı düşünememesi. Sen bununla ilgili biraz kafanı yor. Bir ömür geçer mi? Eğer geri zekalıysa geçmez. Sana söyleyeyim yani. Bunu bir test et. Aşının içinde çip mip yok, delirmeyin iyice ya. He, koydular çipi. İzleyecekler bizi. Tövbe yarabbim. Erkekler neden sevgilisi varken başka birisiyle de flört yapar? Çünkü onlar tam bir öküz. Yani bundan dolayı flört yapar. Flört de yapılmaz ayrıca. Flört edilir yani. Sen de yani. Neyse. Her şey yolunda doğru düzgün giderken bütün işleri sarpa sardırır. Çünkü öküz, bir daha söylüyorum. Yani bunları fazla sorgulama yani. Hani bu şey gibi, evren nasıl oluştu sorusu gibi bir şey yani. Erkekler çünkü doyumsuz varlıklar. Yani sevgilisi de olsa, o da olsa, bu da olsa, o kafada o varsa eğer, yani tabii ki bütün erkekleri de baz almıyoruz. Bütün erkekler tabii böyle demiyorum ama böyle bir kesim var arkadaşlar. Gözü dışarıda olan insanlar bunlar. Ne yazık ki seviyorlar böyle şeyleri.
Öyle birisi varsa eğer senin de hayatında bir an önce ondan kop git, yani yalnız kal daha iyi. Onunla mı uğraşacaksın? Ne yapacaksın? Çocuk mu avutacaksın? Ne yapacaksın yani? Boş ver. Yani bunu sorgulama. Hayatı sorgulamak gibi bir şey bu. Ne yaparsa yapsın. Gitsin başkalarının ilişkisini sarpa sardırsın. Adamı da hasta etmesin ZK'cığım. Sen daha iyilerine layıksın. Öpüyorum. Bir şey söyleyeceğim. Şu soruları da ayrıca yazarken şöyle bir noktalama işareti koyun. Ne bileyim bir düzgün yazın. Bak şimdi ben yine okuyacağım. Arka taraf full anlayacak. Ben asla okurken anlayamıyorum. Okuyorum. 10 yıllık 4 erkek arkadaşız. Yani 10 yıldır 4 erkek arkadaşlar, 4 erkek 10 yıldır arkadaşmış. Böyle parça parça gidelim ancak <laughs> anlaşılacak çünkü. Ve erkek erkeğe tatile gideceğiz. Ama birinin kız arkadaşı gidersen ayrılırız dedi. Ve bu yüzden gelemiyor arkadaşımız. Şimdi biz çocukla mı küsmeliyiz yoksa çocukla kızı mı ayırmalıyız? Yani ikisini de yapmayın. Kaç yaşındasınız siz Allah aşkına ya? <laughs> Kafayı mı yediniz? Ya muhtemelen zaten onlar ayrılır. Onu söyleyeyim yani. O çocuk o kızdan ayrılır yani. Ayrıca toplanıp bu soruyu bana sorduğunuz için çok teşekkür ederim. Çok hoşuma gitti gerçekten. Ama şöyle, erkek erkeğe tatil sizin hakkınız. Kadın kadına tatil de bizim hakkımız. O yüzden herkes istediğini yapabilir. Hani kız kıza da tatil yapılır, erkek erkeğe de tatil yapılır. O kız arkadaş kimse söyleyin beni arasın. Ben onu anlatayım, saçmalamasın yani. Böyle boğazına yapışırsan koşarak kaçar, görürsün gününü. Ondan sonra yalnız kalırsın. Bak sonra böyle bana soru sorarlar. Çocukla mı küselim yoksa çocukla kızı mı ayıralım diye. Eğer şimdi çocukla küserlerse yine sen zararlısın. Senle ayırmayı düşünürlerse sen zararlısın. Ah be yani. Ya biraz akıllı, biraz akıllı arkadaşım. Siz kızı bana yönlendirin arkadaşlar, rica ediyorum. Yani kızı bana yönlendirirseniz sizin işinizi ben çözerim. Tatil ne zaman onu da yazın. Onunla ilgili konuşacağız sizinle. Sevgilimin silahlarla arası çok iyi ve bana sürekli S-400'üm hoş geldin, bilmem ne füzem nasılsın gibi şeyler diyor. Ne yapmalıyım? Yani <laughs> pardon. Ben bunu nasıl okuyayım? Benim mi suçum? <laughs> Allah Allah. Tom bilmem ne füzem. O ne? Allah aşkına. Senin sevgilin nereden bilsin bunun silah olduğunu? Ben bile anlamadım şu an. Ne diyor dedim ya. S-400'ümmüş. Bu nasıl iltifat? Yani iltifat mı ettin sen şimdi? Allah aşkına. Tamam, yaratıcı şeyler söyleyin hani diyoruz. Böyle aşkım canım cicim olmasın diyoruz ama yani S-400'üm de demezsin yani. O ne arkadaşım ne? Ben de çok sevdiğim makyaj malzemenin ismini sana mı vereyim? Ay canım Sephora'm gelmiş. Ah Mac'im benim falan mı diyeyim yani? Saçmalamayın arkadaşlar. Abartmayın. Rica ediyorum ya. Canım senin buna yapacak hiçbir şeyin yok. Yani de ki bana böyle hitap etme de diyeceğin tek şey bu. Anlamıyorsa da kafasına vura vura anlat yani. Böyle saçma iş mi olur? Nişanlımın 17 ilde 17 nişanlısı varmış. Bunu yakaladım. Yuh artık yani yuh. Ve bana hepsi geçici, kalıcı olan sensin dedi. Ne yapmalıyım? Hala bunu soruyor musun şu an? <laughs> 17 ilde 17 nişanlısı varmış. Acaba o 17 ili tek seferde sayabilecek mi o gerizekalı? 17 tane nişanlı nasıl yaptı acaba? Her limandan bir sevgili kafası. Bu ne ya? Bu ne? Sen ne sanıyorsun kendine? Tom Hardy falan mısın başımıza? Hayır yani bu 17 ildeki 17 nişanlı da bu durumu asla çözememiş de sen çözmüşsün. Tebrik ediyorum. Buraya kadar her şey çok iyi. Ama tutup da çocuğun sana bana hepsi geçici, kalıcı olan sensin dediğinde bana ne yapmalıyım diye sorarsan yani sana da yuh, ona da yuh, hepinize yuh yani. Yani başka da hiçbir şey demek istemiyorum bu konuyla ilgili. Rica ediyorum yapmayın arkadaşlar. İyice delirmeyin. Ayrıl ondan. Ne yapacaksın? Ayrıl. Herkesi de ayırıyorum zaten şu programda. Sonra diyorlar ki bana niye laf sokuyorsun? Al gel sen sokma. Otur şuraya. Şu soruya laf sokmadan dur. Duramaz. Öyle bir şey yok. Sevgilimin benden cinsel bir beklentisi var. Bunu hissettim ve dedim ki evlenmeden düşünmüyorum. Lütfen beni zorlama. O da dedi ki evlenmeden cinsellik yaşayabileceğimiz bazı yollar var. Ne demek istedi ben tam olarak anlamadım. Yani sordun mu ona neyden bahsediyor acaba diye? Ben de anlayamadım yani. Hani hiç bildiğim şeyler değil arkadaşlar lütfen. Biliyorsunuz hani ben her şeyi bildiğimi iddia etmiyorum. <laughs> Bu konu hakkında pek bir fikrim yok. Yani o sana bir şey yapacağım diyor yani. Hani bir şeyi illaki sana yapacağım diyor. Onu yapamasak da o bunu yaparız, şöyle yaparız, böyle yaparız ama yine yaparız diyor. Anla sen de artık yani hani. Aç oku bir şeyler. Yani bunun ne demek istediğini anlamayacak kadar da olma. Belki de çocuk o yüzden böyle şeyler diyor. Yani eline şeker verip kandıracak seni yani, inşaata çekecek. Manyaklık ya. Arkadaşım sen ondan ayrıl yoksa başına iyi şeyler gelmeyecek. Ben sana söyleyeyim. Seni bir kandırır, aklın, hayalin durur. Çocuğun zekası değil, senin zekasızlığın problem diyeceğim. İnşallah tanıdık değildir. Seviyorum seni. Yanlış anlama beni ama yani şu an sorduğun soru biraz beni şaşırttı. Bana hediye <laughs> geldi sanırım. Yani anla artık, ne diyeyim ki ben sana. Baksana uzaklardan şeker yolluyorlar sen anla diye. Başka bir şey demeyeceğim tatlım. Öpüyorum seni. Hoşça kal. Al canım, al Arif'ciğim. Al, düşmeden al onu. Hah. Evet, sorularımızın sonuna geldik. Ne çabuk bitti. Ben de anlamadım. Yine harika sorular sormuşsunuz. Allah da sizi başımızdan eksik etmesin efendim. Gerçekten çok eğleniyorum burada. Umarım siz de bizleri izlerken eğleniyorsunuzdur. Pelo ile İlişki Çıkmazı'nın bir bölümünün daha sonuna geldik. Bir sonraki bölümde daha uzun, daha manyak, daha deli sorularla ve cevaplarla sizlerle olacağız. Hepinizi kocaman öpüyorum. Umarım bizi izlemekten keyif almışsınızdır. Hoşça kalın.